Ha vallahi bu. İşte bu keskinlik güç tamamdır. Ateş koruması falan filan geç. Bu. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi loot'un kralını bulmaya geldim. Şu makası şuradan bir kaldıralım. End city diyor. Nasıl? Ne? Neden? Neden end city? Would mean... Lan oğlum! <laughs> ya, ya lütfen bakın. Hemen end city nasıl olabiliyor? Lan end city olamaz oğlum. Yalandır ya, bir dakika. End city, end city, end city, end city. Buzlar mı? Oğlum ne end city? <laughs> Ya, ya gerçekten end city. What is end city falan? Kardeş bunlar bana da söylemiyor. Biz seninle yalnız başımıza kaldık. Sen <laughs> arkadaşlar yalan söylüyorlar. End city diyor. Herkes end city diyor. Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu gerçekten. Lan oğlum. Hayır ya, olamaz abi. End city loot olamaz. Nasıl, uzun çimden mi geldi? Ne oldu? Çimden de gelmedi. Bundan mı? Bu da değil. Bu olamaz abi. Neyden geliyor abi? End city loot'u neyden geliyor? Vallahi oynamam ha. Vallahi giderim oynamam ha. Ağaçların soyulmuş soyulmamış hallerinden sinirlendim ha. Vallahi sinirlendim bak. Hiçbir şey yok. End city yok, yalan. Vallahi yalan. Lan end city diyorlar. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Oha, end city diyor. Neyden neyden? Neyden end city? Neyden neyden? Neyden end city ya? İnsanı çıldırtmayın abi. Neyden end city geliyor? Söyleyin artık. Pembe çiçekler. Pembe çiçekler? Büyük olan. Eee, bildim. Bildim, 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 bildim. Bunlar değil, bunlar değil. Pembe çiçekler, şu şeyler. Ee, iki blok yüksekliğindeki çiçekler. Onlarmış end city. Vallahi başka loot'a bakmam ha. Onu bulmam lazım. End city loot'u. End city loot'u. Nerede o pembe çiçekler? Nerede o pembeler? Pembe. Aha bu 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 bu. Bu. Çat. Yok. Yok oğlum, pembe çiçekten de yok. End city değil, end city değil. Hangi çiçek? Hangi büyük çiçek? Hangi büyük çiçek ya? Ee, büyük olan, desenli olan var ya, ondan geliyor. Pembe abi diyor. Desenli mesenli diyor. Abim pembe ne? Adı ne? Adı ne? <laughs> Ya bir tane uzun çiçek pembe, şu kırmızı var bir tane orada. Kırmızı acaba pembe demiş olabilir mi? Bunlar değil. Bilmiyorum diyor. Şunlar olabilir mi? Orada bıraktığımız, yüzüne bakmadığımız iki blok boyunda şeyler vardı. Erşen abi, pembe yeşil karışımı bir çiçek var. Büyük iki blokluk. Pembe yeşil karışımı.
Pembe yeşil karışımı. O değil, o da değil. Başka nerede acaba ya? Hmm. Ne, nerede ola ki? Şu içeri taraflara doğru bir gideyim. Sarı bunlar, bu da değil. O pembe, o da değil. Lan başka ne var acaba? Ayçiçeği tarzında uzun bir çiçek var. O bizim kırdığımız var. Köyün burada var mı acaba o çiçekten lan? Bunlar da değil. O çiçekten bir iki tane bulayım da bari ne olduğunu öğreneyim. Şu. Bu da değil. Buna baktım ben. Bu mu lan yoksa? Aa vallahi bu. Billahi bu. Vallahi bu. Billahi bu. Buldum buldum. Tamam buldum. Tanıdım çiçeği. Tanıdım o çiçeği. Selam. Merhabalar. Bunu buraya alalım. Arkadaşlar gördünüz mü, bulduk be. Tamamdır, buldum çiçeği. Doğru çiçeği buldum. Pembe yeşil karışım bir şey dedi. Bildim ben o çiçeği. Bildim bildim, tamamdır. yedi dakika daha var. yedi dakika daha var. Hadi. Hadi End City'den fullenelim. End City'den fullenelim. Orman içine doğru gideceğim. Çiçekler orada olur. Buldum, tamam, onlar değil. Onların bir değişiği, tamamdır. Şimdi kardeş. Hmm, nerede olur ki onlar? Kafasına göre bir yerde biter ya onlar. Buralar border. Şu taraflara bakalım. Vallahi arkadaşlar End City loot'unu bulduk ya. İzleyicimiz sayesinde end city loot'unu bulduk. Ben bildim o çiçeğin şeyini. Cinsini bildim. Ama ona benzeyen bir tane daha çiçek var ya. Ben onu kazdım, ondan çıkmadıydı. Sonra bir tane daha denedim, çıktı. Buralar full çayır çimen. Çayır çimenin burada çiçek olmuyor. Olsa da uzun olmuyor. Ormanlık alanın içine doğru gitmeliyim. Ben de dolaşıyorum işte, o çiçekten bulmaya çalışıyorum. Şimdi kardeş beş dakika daha süre var. Dolaşıyorum sırf o çiçeği bulmak için. Bu taraflara geç. Yukarılara, dağlara, taşlara bakalım. Borderların olduğu noktada acaba o çiçekten bulabilecek miyiz? End City'yi buldum izleyicilerim sayesinde. Ben de iki üç gündür izleyicilerim sayesinde geçinip gidiyorum vallahi. İzleyicim bana altın blok söylüyor. İzleyicim end city loot'u söylüyor. Şu keşke şu olaydı. Bunlar daha fazla bulunuyor. Birazcık daha o çiçekten bulayım ben. Aha vallahi gördüm. O muydu? Bu muydu? Bu olsun. Bu olsun lan. Aha vallahi bu. İşte bu. Keskinlik güç tamamdır. Ateş koruması falan filan geç. Bu. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Sen gel. Sen gel sen gel. Aldım vallahi aldım. Hepsini aldım. Hepsini aldım. Toparladım. Bunu da toparladım. İşte bu kadar. İşte bu. Hepsini aldım. Görgüsüz gibi hepsini topladım. Arkadaşlar iki dakika kırk altı saniye var. Şu kırmızı çiçeklerin yerine ne vardı o çiçek, diğer çiçeklerden koysaydınız ya. Çok daha güzel olmaz mıydı? Vallahi olur daha. Bütün map'i dolaştım. İki tur dolaştım nereden baksan. Buralar da değil, bunlar da değil. Arkadaşlar tam buralara işte şey basman lazım. Kemik tozu basman lazım da. Kemik tozu da yok. Buralarda yok. Flower biyomuna geldik neredeyse.
On bir tane daha bundan. <laughs> O çiçeklerden daha fazla bulmak istiyorum. İnsan end city bulunca kendini güvende hissediyor. Ama elma sayımız azıcık arkadaşlar. Elma sayımız çok az. Çiçeklere bakıyorum. Gözüm var ya full çiçek arıyor arkadaşlar. Aa, orada birileri var. Kapışıyorlar mı? End city mi? Normal mi? End city gibi. Kim la bu? Türkiye, tamam. Türkse salalım. Şimdi bizim... Aa, şu mu? Şu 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 şu. Bunlar da bunlar. Bunlar değil mi? Ya yazık bize ya. Bunlar olsun işte. Şu. Vallahi buldum. O. O. Onda. Onda onda onda. Bunda var. Sen gel. Sen gel. Fazla şımarma. İşte bu. İşte bu. Keskinlik dört, savurma iki. Harika. Atkı korumaları. Falanlar. Elmalar. Şunları al. Ver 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 ver. Bunları ver. Bunları ver. Ha. Kemik tozu. Var mı onda kemik tozu? Basarız vallahi buraya. Kemik tozu ya. Vallahi billahi kemik tozu lazım. Kemik tozu bak. O çiçeklerin sıktığı bir yer burası. Spawn olduğu yer falan. Bittiği yer burası. Kemik tozu yok mu ya? Gemik memik bir şeylerden çıksın abi. Şuralardan bir yerlerden gemik. İşte bu. Bir tane daha burada yedek setim var. İki tane yedek setim, setim var. Yarısı demir, yarısı diamond falan filan. Sen gel buraya. End City Loot'u buldum izleyicim sayesinde. Gel buraya. Gel buraya Cengiz. Gel buraya Cengiz. Heh, heh. İşte bu. Üç tane bunlar. Ölümsüzlük totemi. Bunları al. Buralarda bir yerlerde çıkması lazım onlardan. Burada aşağılarda bir yer, burada bir yerlerde miydi? Kemik tozunu bol bol basacaksın ki o biyomun tamamına. Anca öyle olacak ya. Lan git. <laughs> End City Loot'u bulduk izleyicilerimizle birlikte. İzleyicilerimin sayesinde. Daha doğru cümle kurayım. İzleyicilerim olmasaydı ben neyi buluyorum? Kimisi altın bloğu söyledi geçen bölümde. Kimisi geldi şey söyledi. End City Loot'unu söyledi. Abi dedi çiçekten dedi. Aa vallahi insan. Senin kafa yok. Senin kafa... Aa dikenler. Dikenler. Diken diken diken. Diken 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 diken. Diken. La oğlum. Kes dörtle vuruyoruz ha. Tamam end city loot'u falan var ya, deri yani. Demir yani arkadaşlar. Gözünüzü seveyim, ne oluyor ya? Alalım. Noç var mı? Noç yok. Aa bu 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 bu. Şu. Lan. Şu da değil. Karşıdaki. Bizimkiler mi koşacak onu acaba? Uaa! Yakaladım. Hey hey. <laughs> Ha, işte bu. Forma dört kırılmazlık. Ih. Bunları böyle yukarı bırak. <laughs> Çok iyi oldu. Şunları atalım. Şu gelsin. Bu gelsin. Kim versus? Kim versus? Sen mi? Senle mi? Gel gel. Oy. Şöyle bir kalp atalım. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Vallahi sağ olun. Cansınız.
Ya bizim kılıçlar birazcık savurmalı mavurmalı biliyor musun? Bak seninki de savurmalı. Leş gibi kılıcımız var ikimizin de. İkimizin de kılıçlar leş gibi. Kılıçlarımız leş gibi. Yemin ediyorum böyle kılıcımız olacağına hiç olmasın daha iyi değil mi kardeş? <laughs> Böyle olmaz ki. Ben totemi kullanırım ya, sıkıntı yok. Savurma var diyor. Bende de bende de. Leş gibi. Hop. Hah. Bitti mi onun elması? Bitmiş mi onun elması? Bitti mi onun elması? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti galiba, elması bitti. Elması bitti mi? Aa, totemi var. Totemi var. Totemi var. Vallahi totemi var. Uf. Kestor savurma iki. Hehehehe. Hazır. Okey mi? Abi elman var mı biraz? Al. Ben de elma zaten hepimizde az elma bu arada. Gerçekten. Ey, alevden çehresi var. Alevden elma yattığıma pişman oldum. Elma yattığıma gerçekten pişman oldum şu anda. Alevden şehri bende yok. Bunda var mı acaba alevden şehri? Bunda var mı alevden şehri? Var. Hem de bunda. Heh. Tamamdır. Abi enişli yesen sıkıntı olmaz diyor. Enişli var mı ki diye bir sor bana bir. Sende de yok. He. Sende de yok. Biz şöyle bir tane sana onunla vuralım. Sonra geri kalanını bununla vuralım. Totemimiz var. Şu totemi kaldır. Şundan koy. Heh, tamamdır. Aa! Elmalarımız çok az kaldı. Çok az kaldı. Ben sana dört tane falan attım elma bu arada. <laughs> Bitti mi elma? Elma mı? Bitti. Elma mı bitti? Caniydim. Uf be. İzleyicilerimizle beraber end city loot'unu bulduk ve oynadık. Elmasım bitti ya. Abi bir tane var diyor. Ben de dört tane falan vardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.